Sorumuz çok güzel arkadaşlar. üç tane çemberimiz var ve yarıçapları, uzunlukları sırayla verilmiş. A yerine gelebilecek diyor. Arkadaşlar bakın, ortadaki zaten ortadaki çembere ait olan bir yarıçap olduğuna göre yerinizde olsam kesinlikle böyle sorularda kökün içine girerim. dört kere dört on altı diye girdi. altıya çarptım. Kök doksan altı. dokuz içeri seksen bir diye girdi. Girdi. <laughs> iki ile çarptı. yüz altmış iki. Ve beş de içeri girdiğinde yirmi beş diye girerse yani yirmi beş çarpı A harfi. Şimdi ben burada düşünüyorum. A yerine hangi sayılar yazılabilir? Sonuçta kök doksan altının ve kök yüz altmış ikinin arasında olacağına göre bir ver dene. Bir tane yirmi beş arada kalır mı bu iki sayının arasında? doksan altı ile yüz altmış ikinin arasında yirmi beş olmaz. iki versem elli. Yine arada değil bu sayı. üç verin. üç tane yirmi beş yetmiş beş olur. yetmiş beş doksan altıdan sonra gelemeyeceğine göre gitti. dört verin arkadaşlar. dört tane yirmi beş yüz. Evet, arada kaldı. beş ver. beş tane yirmi beş yüz yirmi beş. Bu da arada kalır. A'ya altı versem yüz elli olur. Evet, yüz elli yine yüz altmış ikiden de küçük. Arada kalır. Ama yedi versem olmayacağı için. Şimdi A yerine gelecek olan üç tane sayımız var. Bunların da toplamını istiyor benden. Topladığım on beş, cevap Ceyhan. Arkadaşlar şimdi burada hangi caddeyi kullanırsam Arda D noktasına daha kısa sürede ulaşır diyor. Daha kısa sürede ulaşması için yolunun kısa olması lazım navigasyona göre. Ben o zaman böyle sorularda kökün içine girip değerlendiririm. dokuz içeri girse seksen bir, beş ile çarpsam sekseni beş ile çarp dört yüz beş. Evet. Yani Menekşe kök dört yüz beş şuraya yazmak istiyorum. dört içeri girse on altı, iki ile çarpsam otuz iki, yanında da sıfır var. üç yüz yirmi Osmanlı Caddesi. on içeri yüz diye girse dörde çarpsa dört yüz Cumhuriyet Caddesi. altı içeri otuz altı girse otuz altının alt katı iki yüz on altı. Şimdi burada yolların en kısası tabii ki daha kısa sürede ulaşmak için Bağdat Caddesi. Çünkü kök iki yüz on altı. Cevap Denizli. Sorumuz kıymetli. Burada kök on ikiye eşitmiş. Kök on ikiyi ben bir kök on iki de yazabilirim ya da üç kere dörtten iki kök üç de yazabilirim. Arkadaşlar bu durumda bakın Buz adam bir gol atsa, buz beyaz on iki gol atsa, buz beyaz nedir? Galiptir. Ya da buz adam iki gol atsa, buz beyaz üç gol atsa yine buz beyaz adam galiptir. Yani her iki durumda da kök on ikiyi dışarı çıkarttığımda x kök y şeklinde. Hani buralar x'miş, buralar y imiş ya, kök y. Her türlü bu durumda ne oldu? Buz beyaz kazandı. Gelin o zaman beşinci haftaya diyelim ki buz beyaz kazandığı için galip. O zaman bu da mecbur ne olmak zorunda? Mağlup. Galip olanlara ne puan veriyorum? üç puan. Burası üç, burası sıfır, beraberlik bir, üç puan. Bu da sıfır. Bu da sıfır, üç, üç, sıfır ve üç. Toplayın puanları, burası dokuz, burası yedi olur. Cevap buz adam yedi, buz beyaz dokuz, Bursa. Soruda benden istediği şu. Uzunlukları altı kök üç ve sekiz kök iki olan yeşil ve turuncu şeritler. Şimdi arkadaşlar bakın, tahtanın uzun kenarını bulabilirim. Nasıl? Turuncudan az, yeşilden çok. İkisinin arasında değil mi tahtanın uzunluğu? Öyleyse bunları içeri alın bir zahmet. Arayı bulmanız lazım. altıyı içeri aldım, otuz altı, üç ile çarptım, yüz sekiz. sekizi içeri aldım, altmış dört, iki ile çarptım, yüz yirmi sekiz. Bununla bunun arasında olacaksa masanın çevresi, bir saniye. Masanın çevresi de zaten kısa kenarımı biliyorum. sekiz, sekiz, on altı. Ama uzun kenarım ne yani? Şurayı bir bulabilsem. Uzun kenarım bununla bunun arasındaysa şunu yaklaşık ne diye düşüneyim? yüze mi yakın, yüz yirmi bire mi? Tabii ki yüze. Yani yüz dediğin on diye çıkıyor değil mi? Yani on ile on birin arasında bir sayıysa on buçuktan az bir sayı. Çünkü yüze yakın. on buçuktan az. En az ne diyelim? on tam onda dört. Hadi uzun kenarım en az şu olsun. on virgül dört. Çevrem ne olur? on virgül dört burası. on virgül dört de burası olsa. Kafadan bilirsiniz arkadaşlar zaten de. Görün diye yazıyorum. yirmi tam onda sekiz. E sekiz bu kısa kenarım. sekiz de bu kısa kenarım olsa on altı. Para gibi düşünün, toplayın. yirmi lira, on altı lira daha otuz altı lira, sekiz kuruş diyelim, seksen kuruş. Ama bu en az, yani ben bundan, bakın kırmızıyla göstereyim. Bunun değerini buldum. Bu olsa dedim. Ama ben arada olmalıyım kenar olarak. Neden? Turuncudan fazla, turuncudan az, yeşilden fazlayım. Öyleyse benim çevrem bu olmamalı. Bundan büyük olmalı. Çünkü şu değilim ben. Aradaysam ne olabilirim? Bir otuz yedi olabilirim mesela. otuz otuz altı olamam. Cevap Ceyhan.
Müthiş bir soru ya. Diyor ki sıraya A D, masa numarasına B D ve A kök B şeklinde yaz, otursun. Şimdi arkadaşlar buna örnek bile vermiş. Sude'nin masasının kodunu bulmak için hani mesela üç numaralı sıra, on beş numaralı masa içeri aldığında kök yüz otuz beş kodu olmuş. Neyse, Sude'nin masa kodu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere bunları dışarı çıkaralım. Bu üç kök üç. Üçüncü sıra ve üçüncü koltuk var mı? Evet arkadaşlar. Şurada var. O zaman Adana olur. Bu üçü içeri al. Kök dokuz. Başında da gizli bir var. Peki birinci sırada dokuz numaralı koltuk var mı? Evet var. Bu da olur. Bu da dört tane altıdan iki kök altı bakalım. İkinci sıra altıncı masa var mı? İkinci sıraya bakın. Evet, altı numaralı koltuk var. Bu da olur. O zaman bu olmaz, geç. Ya hocam çok basit diyeceğiniz sorulardan biri arkadaşlar. Bunlar aşağıya yukarıya böyle kımıldayan pembe kağıtlarımız. Evet, karekök sayılarla oyun oynuyoruz. Hangisi bu sayılardan birine eşit olamaz dedi. Şıklardan bakıyorum. doksan altıyı dışarı çıkarttım. altı tane on altı, pardon, on altıyı dört diye çıkarttım. altı içeride kaldı. dört var mı? Evet var. Kök altı var mı? O da var. Yazabilirim Adana'yı. Bursa'ya bakalım. dört tane on, yani dört çıktı iki diye on. A, bir saniye. Ama kök on yok ki burada. Evet iki var. Ama burada kök on yok. O zaman cevap Bursa'yı yazamam. Eşit olamaz. Denizli'ye bakalım. üç kere dört ya. dördü çıkarttım. iki kök üç. iki zaten var. Kök üç de var mesela. Demek ki gerçekten ben Bursa'yı yazamam. Arkadaşlar burada soruyu okumuşsunuzdur. X kök Y şeklinde ifadeler yapacağız ve her biri bu ifadelerin kök yüz doksan iki sayısına eşit olduğunu fark edilmiş. Kavanozda şimdi şöyle yapalım mı? yüz doksan ikiyi çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm nedir? doksan altı. ikiye böldüm kırk sekiz. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. iki çıktı mesela. Ama en başta bir kök yüz doksan iki yazılır. Sonra ikiyi çıkarttım. Kökün içinde ne kaldı? Çıkarttığım yerden aşağıda kırk sekiz var. Evet. Bir iki daha çıkarttım. iki ile ikiyi çıkarttım yani. dört kök. Altta ne var? on iki. Bir iki daha çıkartın. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz çıkartmış olduk. Aşağıda ne var? üç. Şimdi ben burada kavanozdaki toplam top sayısı ne yapıyordu arkadaşlar?
Herhangi renkteki top sayısına x diyordum. Başka renktekilere de y diyordum. Renklerine göre ikili eşleştiriyordum. Dolayısıyla burada mesela bir ile yüz doksan ikiyi toplayın. yüz doksan üç top var. Burada örneğin böyle olsaydı elli. Böyle olsaydı on altı ve burada on bir. Toplasanız arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? iki yüz yetmiş, yani cevap toplam en fazla iki yüz yetmiş olurdu. Yeşim, bastonun uzunluğu iki kök iki birim olan ok ile paralel bir atış yapmış. E, noktaların araları da birim olarak verilmiş. Atış sonrasında doğrusal olarak bu kadar ilerlemiş. Şimdi arkadaşlar altı kök üç ilerlemişsin. Yol almışsın. Bir de sen artı iki kök iki bastonun boyu var. Ucu şurada durması lazım. Bakalım kaç tane noktanın üzerinden tamamen geçmiş olursun. Hem ilerleme hem de kendi boyu dedik. Bunları toplayamam. Köklerin içi eşit olmadan aynı kesirlerde payda, toplama çıkartma işleminde nasıl paydalarımız eşit olmak zorundaydı? Mesela bunun paydası beş ise beş olmalı ki ortak payda beş yazalım. Kök toplamada da köklerin içi eşit olmalı ki toplayalım. E şimdi hemen toplayamıyorsam içeri alacağım. Yaklaşık bulacağım. altı içeri al. Kök yüz sekiz. otuz altı ile üçün çarpımı. ikiyi içeri al, dört diye çarp. Kök sekiz. E yine toplarken yaklaşık ne bu? onu geçti. Yani yüzü geçti. on diye çıkar. on virgül bir şey. Bu da kök dörtten sonra dört iki diye çıkar. iki virgül bir şey. Virgüllerini de bulalım. Ne? yüz sekiz. Sizce yüze mi yakın, yüz yirmi bire mi yakın? Yani ona mı yakın, on bire mi? Bence yüze yakın. O zaman on buçuktan önce bir sayı. Hadi on nokta dört diyelim. Bu da kök dörde mi yakın, kök dokuza mı? dokuza çok yakın. Yani iki virgül ne diyelim? iki virgül dokuz bile diyebilirim. Yani dokuza çok yakın. iki virgül sekiz de diyebilirim. Hadi iki virgül altı diyelim. Hani en az. E, toplarsam ben bunları on lira dört kuruş, iki lira altı kuruş. Yani en en ne olabilir arkadaşlar? on iki, on üç lira. Aa, on üç birim gidiyorum. dört, üç daha yedi. yedi, iki daha dokuz. dokuz, bir daha on. Oho, ben on üç ilerliyorsam hepsini geçtim. beş noktanın beşinden de geçtim. A, B, C, D, E. Cevap tamamen geçtiğim Denizli. Soruya bayıldım. Diyor ki tablonun her bölmesine kuvvetleri birer artacak şekilde ikinin doğal sayı kuvvetleri. ikinin doğal sayı kuvvetleri nedir mesela? iki üstü sıfırdan başlarsın. Sonra iki üstü bir, sonra iki üstü iki, iki üstü üç, iki üstü dört, iki üstü beş. Değil mi? Böyle devam ediyorsun. Ve sonra ama çok önemli bir nokta. Bakın Türkçe.
Her karede yazılı olan sayının karekökü alınmış. Bir dakika. Karekök, karekök. Al, al, böyle devam et. E, en fazla kaç tanesi karekök sembolünün içinde sadece iki yazar? Yani karekökün içinde iki yazması kök iki yani yazar demek. Kaç tanesinin içinde kök iki yazar? Bir dakika. Bunları bir çıkaralım mı? iki üstü sıfır ne demek? bir demek. bir dışarı bir diye çıkar. Ama iki üstü bir yani tek sayı olduğu zaman çıkamaz. Kök iki kaldı. iki üstü iki, ikiye bölünerek çıkar iki diye. iki üstü üç. Hmm, iki ta şöyle bir tanesi içeride kalır. iki üstü iki, ikiye bölünerek üstü. iki üstü iki dört demek zaten. iki diye çıkar. Sonra iki üstü dört. ikiye bölüp çıkarabiliyordum ya. iki üstü iki diye yani dört diye çıktı. iki üstü beşin bir tanesi kökün içinde kalsa. iki üstü dört ikiye bölün üstünü iki üstü iki diye çıkar. Yani dört diye. Aa, bir örüntü oluştu, farkında mısınız? Arkadaşlar bir, iki, dört. Muhtemelen burada ne var? sekiz mesela. Sonrası kök iki, iki kök A, bir, bir kök iki, iki, iki kök iki, dört, dört kök iki, sekiz. Kesin sekiz kök iki gibi. Öyleyse şunu söyleyeyim size. Arkadaşlar yani her iki taneden birinde birinin içinde kök iki var. Öyleyse altmış dört tane kare var burada. sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dördün yarısının içinde yani otuz iki tanesinin içinde kök ikiler var. Harika bir soru ama bir basım hatası olmuş, kusura bakmayın. Sadece şurası iki metre arkadaşlar. Sadece L'nin kısa kenarı. Kusura bakmayın. Evet, devam ediyorum. Bakın M'nin şu kenarını vermiş dört kök beş. Kesin ara sorusu bu. Evet, burası da şu kenar on kök iki ise burası da on kök iki değil mi? Evet. A K'nın da kenarını biliyorum. Kesin L'yi soracak. Evet, L bölgesini tamam demiş. Bir L'nin kenarını bulalım mı arkadaşlar? on kök iki ile dört kök beşin arasında. on içeri girsin yüz diye iki yüz eder. dört içeri girsin on altı diye beşe çarpsam seksen eder. Kök seksen ile kök iki yüzün arasındadır L'nin kenarı. Bir de L'nin işte kenar uzunluğu metre cinsinden olacak. Zaten hepsi metre. Birden farklı doğal sayı. Ha, bir kullanamayacağım. Değerde olan eş karesel bölgeleri. Bir dakika. Eş karesel dediyse L'yi bir kenarını ne vermişti? Karenin iki verdi. O zaman ikiye iki olan şekilde böleceğim böyle iki, iki, iki gibi. Tamam mı? Ne olabilir?
Aradan çıkan sayılar doğal sayı olacak ya kenarları. iki yüzden sonra, pardon seksenden sonra iki yüzden önce hangi doğal sayılar var? seksen bir var, dokuz diye çıkar. yüz var, on diye çıkar. Tersten yazıyorum. yüz yirmi bir var, on bir diye çıkar. yüz kırk dört var, on iki diye çıkar. yüz altmış dokuz on üç diye çıkar. yüz doksan altı on dört diye çıkar. Ama şimdi hani karenin bir kenarı iki olacaksa diğer kenarı on üç olmaz. Neden? Tek sayı bu. ikiye iki bölemem. on bir olmaz çünkü karesel bölgeleri ayıracaktım ya. ikiye iki şeklinde olmaz, artan olur. dokuz da olmaz o zaman. Yani ya on dört olur, ya on iki olur ya da on olur. Böyleyse L'nin çevresi üç tane farklı değer alır. Çünkü neden? Kısa kenarı iki ise uzun kenarı on dört olabilir. Kısası iki ise uzun kenarı on iki olabilir. Kısası iki ise uzun kenarı on olabilir. Böylece çevresi üç farklı değer alır. Cevap Adana.